Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi Can. Bu videoda sizlerle geçtiğimiz günlerde evlenen Magnus Carlsen'ın bir oyununu inceleyeceğiz. Normalde bu kanalda çok fazla Carlsen videosu yapmıyorum. Ama bu seferlik bir istisna yapalım. O yüzden Carlsensiz düğün olmaz gibi başlık attım. <laughs> Çok kötü bir espri olduğunu biliyorum ama evet, devam edelim. Bu oyunda Bundesliga turnuvasındayız. Carlsen normalde burada çok boy gösteren bir sporcu değil ama gördüğümüz için şanslıyız. Dünyanın en büyük oyuncusu şu anda. Bakalım neler olmuş. Beyaz taşlarla Max Warmerdam oynuyor. Siyahlarla Magnus Carlsen ve C4 ile başlıyor oyuna. Warmerdam teorisyen birisi. Dolayısıyla açılış tercihi Carlsen'ın birazcık daha gelişine gibi görünüyor. Birazdan detayına ineceğiz. C4 E5 oynuyor. G3'e G6, D4'e D6. At F3 hamlesinde at D7 oynuyor. Gördüğünüz gibi Carlsen benim yeniden videolara başladığımı görüp belki de bana bir jest yapmak istedi ve bir Şahint oynamak istiyor. Ve gerçekten de Şahint'e gidiyoruz. At C3, fil G7'den sonra fil G2 var. Şunu da söyleyelim. C4 E5'ten sonra eğer oyun sonuna gitme imkanı kullanılırsa bu tip pozisyonların hemen hemen her zaman siyahlara pratik olarak çok daha iyi olduğunu, makine objektif olarak belki pozisyonu eşite yakın bir şey söyleyebilse de ben beyazların pozisyonu çok tatmin edici bulmuyorum. Çünkü oynaması çok zor görünmüyor siyahlara. O yüzden beyazlara bundan kaçınmasını tavsiye ederim ve siyahlarla oynayan şahinçilere bu pozisyonu yakından irdelemenizi öneririm. Çünkü güzel bir olanak, güzel bir oyun sonu. Tabii ki Warmerdam bundan kaçınıyor ama gördüğünüz gibi zamanlar iki tarafın da şu ana kadar bile biraz düşünmesi Carlsen'ın açılış seçimi bakımından başarılı olduğunu, ki Şahin çoğunlukla iyi bir açılış biliyorsunuz. Warmerdam içinse bir sürpriz olduğunu gösteriyor. At D7, at C3, fil G7, fil G2, at G F6, rok rok. Vezir C2, kale E8. Ben de Şahin savunmasında Fianchetto varyantına at D7'li sistemleri biraz çalıştığım zaman, yanlış hatırlamıyorsam Understanding the King's Indian kitabı vardı Golubev'in. Orada da bu yapıları incelemeye çalışıyordu ve beyazın o zaman tehlikeli silahlarından bir tanesiydi bu Warmerdam'ın seçtiği. D dikeyinde vezirin yerini sorgulayan bir hamle ve sürpriz bir şekilde merkezden ve vezir kanadına doğru çok ciddi bir karşı oyun arzuluyor. Carlsen bu hamleye karşı E4 oynuyor. Kitabı da açmak isterim. En azından kendimi birazcık kenara koyabilirsem, çok pardon, hemen kendimi kenara çekeyim. Siz de görün. Bu pozisyonda aslında oyunlar var. Makineye göre Warmerdam'ın yaptığı normal bir hamle. Fakat şunu söyleyeyim. Normalde E4 hamlesinin ED ve C6 kadar çok oynanmayışının sebebi at G5'ten sonraki varyantların yani büyük ihtimalle materyal fedasını göze alarak yapılması gerektiği. Burada da Warmerdam at E1 yaparak piyona 3 taşla saldırıyor. Fakat at G5 yapmış olsaydı bu pozisyonda siyahların bilmesi gereken devam yolu şuydu. E3 oynamak güzel hamle. Fikir G5'teki atın fille bağlantısını kesmek ve daha sonra at G4 gitmeye çalışmak. Elbette bir kalite fedasını da müjdeliyor bu. Gördüğünüz gibi F E3 hamlesi daha fazla oynanmış. Fakat fil alır E3 tehlikeli olduğu için bu böyle. Çünkü kale E3'ten sonra beyaz zaten kalitesini vermek zorunda kalacak at G4'ün ardından. Bu pozisyon gördüğünüz gibi daha önce oynanmış ve siyahın beraber yaptığı bir oyun var. Fakat pratik yanı bir yana, eğer hazırlıklı değilseniz böyle bir hamleyi yapmak gerçekten sıkıntılı. Orijinal varyantsa, yani F alır E3 oynanması gereken varyantsa yine siyahların at G4 ile devam ederek hem ata hem de E3 piyonuna bastığı bir devam yoluna oluşuyor. E4 hem atı koruyor hem de piyonunu kurtarıyor ve burada siyahlar koyu renkleri zayıflatmaya çalışıyor C5'le. Ama bunu gerçekten iyi bilmek gerekiyor ve burada Warmerdam, gördüğünüz gibi Mert Yılmaz Yerli'nin oyunu çıktı. Sevgili Mert Yılmaz Yerli'nin. Gördüğünüz gibi Warmerdam bu devam yollarını belli ki hazır değil. Normalde teorik olarak çok hazırlıklı, çok yetkin bir sporcu. Ama belli ki Carlsen rakibini iyi analiz etmiş ve at E1 hamlesi tercih edilmiş. Bu da aynı şekilde piyonun korunmasını zorlaştıran bir hamle. Burada gördüğünüz gibi vezir E7 ile korumayı deneyen olmuş ama bu çok iyi bir deneme olmazdı. Çünkü beyaz zaten filini çıkıp daha sonrasında at D5 gibi bir şey yapmak istiyor ve E4'e baskı uyguluyor. O yüzden mesela burada H6'ya at D5 olabilir tahmin ediyorum. Bu beyazlar için müthiş bir pozisyon tabii ki. Carlsen'in istediği şey asla değil. Dolayısıyla Carlsen at E1'e at B6 hamlesini 5 dakika düşünmenin ardından yapıyor. Tabii ki yabancı bir göze yine pozisyon çok karmaşık görünebilir. Ancak şunu söyleyelim kabaca. E4 karesindeki değişimlerden sonra C4'ü alabiliyor siyah. Ve fil kendini feda etmeye çalışırsa o zaman kompansasyon çok ciddi bir şekilde beyaz renkli filin ortadan kalkmasıyla oluşacak. Eğer fil G5 gibi bir hamle yaparsa ki yanlış görmüyorsam makine fil G5 vermesine rağmen insanlar C5 veya at alır E4 yapmışlar. Fil G5 gibi hamle yapılması durumunda da E3 hamlesi yeniden geçerli. Çünkü eğer fil E3 yapılırsa yine kale alır E3 var. Ve bu tip durumlarda şahinçiler bilir ki G7 fili eğer canlanabiliyorsa, koyu renklerden oyun varsa kalitenin hiçbir önemi olmayabilir. Çünkü koyu renklerin hakimi bir fil oluyor o zaman. Dolayısıyla bir diğer senaryo F alır E3. Bu sefer yine az önce gördüğümüz şeye benziyor fakat burada yine hazırlıklı olmak gerekiyor. Koyu renkli fili vermek zorundasınız ve devamını iyi getirmeniz gerekiyor. Makineye göre bu oynanması gereken varyanttı. Fakat pratikte de az görülen bir deneyim bu. E4 karesindeki alışlardan sonra dediğim gibi alıp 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 oynarsak biz de C4'ü alıyoruz ve nereye vurursa vursun açık renkli filin verilmesi hiç iyi bir şey değil. Örneğin böyle alınırsa tabii ki piyonu hemen geri alamıyor siyah ama fil çiftine inanmak gerekiyor burada. Özellikle açık renklerdeki hakimiyet sayesinde. At B6 C5. Bu hamleyi makine hiç beğenmiyor. Yan tarafta göreceksiniz hemen siyahları beğenmeye başlıyor. Aslında sebebi anlaşılabilir. Fakat ben burada bir küçük hesap hatası olduğunu düşünüyorum. Çünkü Warmerdam belli ki E4'ü almayı düşünüyordu. Çünkü C5'ten sonra yani C5 hamlesini yaklaşık yani 18 dakika düşünüyor. At D5 ile karşılaşınca Yine biraz düşünüyor. C alır D6 yapıyor. Vezirle alınca yine düşünüyor. 15 dakika kadar fil G5 oynuyor. Demek ki at E4 alışını beğenmedi. Bunun sebebi de beyazın at B4'ten sonra çok ciddi bir saldırıya sahip olması. Örneğin böyle bir şekilde at B4'ten sonra fil B1, vezir E7 ve fil F5 gelmek istediğimiz için çok büyük tehlike var. Makineye göre bu oynanmalıydı. Yani şu varyanta gitmesi gerekiyordu. Ve piyonu bir şekilde hemen geri verip taşları çıkmaya çalışması lazımdı. Fakat Warmerdam birazcık daha farklı oynamayı denedi. Ve at B D5 hamlesinde C alır D6 yaptı. Vezir alır D6 hamlesinde kitaba bakıyoruz. Aşağıda devler var. Walter Brown ve Yuri Balashov var. Yine kendi zamanlarına damgasını vurmuş. İki büyük ustanın oyuna dönüşmüş. Ve o oyunu da siyah kazanmayı başarmış. O partide beyaz yani Walter Brown vezir B3 oynamış. Eskiden agresif bir şekilde D4 oynayan birisi sorarsanız Walter Brown, E4 oynayan sorarsanız Walter Brown denilebilir. Çünkü çok agresif bir oyuncu. Tarzını çok beğeniyorum. Siz de eğer isterseniz agresif bir oyuncu ararsanız tarihten Walter Brown'un oyunlarına bakabilirsiniz. Ben de hatta kanalda caro-kann oynarken Walter Brown'un oyunundan esinlenerek oynadığım varyantlar mevcuttu. Kendisini yine anıyoruz buradan. Fil G5 ve bu pozisyon artık E3 hamlesinden sonra açıklamaya gerek bırakmayacak şekilde üstünlük veriyor siyahlara. Bunun sebebi şu. Satranç evreninde tahtayı eğip büken bir takım şeyler var. Biliyorsunuz bizim evrenimizde de var. Bu bükülmeyi yaratan faktörlerden bir tanesi E3'teki piyon. Tahtayı beyazın aleyhine büküyor ve diyor ki nasıl baş edeceksin bununla? E3'teki bu tarz piyonlar işte eski kitaplarda kama, bıçak şeklinde yer alan piyonlar alınsa da alınmasa da sıkıntı yaratıyor. Az önce birazını gördük zaten. Alınsa piyon yapısı zayıflıyor ve şah zayıflıyor. Alınmasa o tahtayı bükmeye devam ediyor rakibin aleyhine. Yani sağına soluna ilişki kuramıyor taşlar. Yani vezir kanadıyla şah kanadı ilişki kuramıyor. Dolayısıyla bu tip ilerlemelerin olduğu varyantlar her zaman gözden geçirilmeli. Hem oynayan taraf için hem de bundan etkilenen taraf için. Bu pozisyonda F3 oynamış Warmerdam. F E3 hamlesi de çok iyi olmazdı. Zira at E3'ten sonra az önce bahsettiğimiz hem şahın zayıflaması hem piyon yapısının zayıflaması gündeme gelebilirdi ve fil çifti var siyahların. Dolayısıyla F3 hamlesi normal ama E3'teki piyona izin verdiği gibi G5'teki fili de oyunsuz bırakıyor. Bu fil sıkıştırılabilir ve Carlsen hemen bunun peşine düşüyor. At alır C3 hemen koyu renkli fille ilgili bir fikri barındırıyor. B alır C3 ve at D5. Elbette vezirle alınmış olsaydı onu daha iyi görebilirdik. At D5'ten sonra hemen fili kovalamaya başlayacaktı ve sıkıştıracaktı. O yüzden B alır C3. Şimdi en azından at D5 tempo ile gelmiyor. C4 H6'dan sonra koyu renkli fil de cebimize indiriyoruz ve siyahın fil çifti, iyi piyon yapısı, tahtayı ikiye bölen mükemmel bir piyonu ve çok temiz pozisyonu var. Carlsen siyahta oturmasa yine bir büyük ustanın güzel seyir zevki veren bir oyun olacağını tahmin etmek zor değil. Ama Carlsen bunu zaten biliyorsunuz çok iyi yapıyor dünyada.
C alır D5, HG5, kale AC1. C7 piyonuna saldırıyor. Fil F5. Carlsen diyor ki C7'yi alırsan ben de D5'i alırım. A2 piyonunu almak istiyorum. D5'te merkezileşmiş bir vezirim var. Ve kale AC8 geleceğim. Oldukça etkileyici olurdu. O yüzden fil F5'ten sonra vezir B3, o da B7'ye saldırıyor. Kale A B8. Pratik bir hamle. Bütün artılarını tutmaya çalışıyor. Vezir C4 tekrar C7'ye saldırıyor. Kale B D8. Yine aynı şey olursa vezir C7'ye vezir D5 ile yanıt verilebilir. Ve A2 piyonu saldırı altında. Ve siyahın pozisyonu konum açıldıkça iyi olmaya devam ediyor. Kalan taşlar kendini daha fazla hissettiriyor. O yüzden beyaz diyor ki C7'yi alacaksan bari D5'i vermeyeyim. Filim onu tutsun ve geçer piyon olsun. G alır F4, vezir C7 şimdi aldı. FG3, vezir D6, kale D6, HG3 ve kalan pozisyon makineye göre dümdüz kazanç ama en azından bu hamleyi oynamak gerekiyor. Çünkü beyaz taşların bu müşkül durumundan ötürü şimdiki hamleye uygun cevap vermek mümkün değil. Kale A6 hiçbir şekilde savunulamayan bir piyon var burada. Kale C2 yok, fil var, kale D2 yok, piyon var. Ve E3'teki piyonun rolünün çok güzel göründüğü anlardan bir tanesi bu. Taşlara alan kazandırıyor ve kendisi güzel kareler kontrol ediyor. O yüzden bu tip piyonlar aslında oyunun teması bu piyon. Yani tahtayı büken piyon diyebiliriz bu oyunun temasına. Bir kama, bir bıçak diyebiliriz. Fil F3, fil F8. Makineye göre bu ideal bir hamle değil. Kale A2 alınabilir fakat Carlsen piyonu ne olur ne olmaz durdurayım istiyor. G4, fil E4. Fil çiftinden vazgeçmek için mutlaka bir sebebiniz olmalı. Buradaki sebep de gördüğünüz gibi aldıktan sonra veya direkt rakip alırsa E4 karesine gelip piyonlara baskı uygulamaya çalışmak. Bu pozisyonda kale C7 oynayarak kendinden bekleneni yani aktif oyunu yapmaya çalışıyor. Fakat pozisyon oldukça zor. Kale C7, kale alır A2, Şah F1. Alınca atla alabilmek istiyor. Çünkü piyon alınırsa, piyonla alınırsa piyon ilerleyebiliyor. Şah F1. Kale D2 ve D dikeyinde duran piyonları teker teker toplamak istiyor şu anda. Kale A1 alınsaydı siyahlar alıp vezir çıkabilirdi sonrasında. Kale A1, kale alır D4, kale A7. Piyonların azalması beyazların işine geliyor fakat durum kontrol altında. Siyahlar bütün piyonları kesmiyor. Ayrıca E3'teki piyon mükemmel bir geçer adayı ve rakibin birazdan canını okuduğunu göreceksiniz. Fil D5, fil D5, kale D5. Filin de yok olmasından sonra E2 piyonun doğal koruyucusu şah pozisyonunda ve şah da biliyorsunuz bu tarz işleri çok iyi yapamayabilir. Şah G2, kale D2, şah F3 ve kale D1'den sonra şimdi amaç kaleyi F2 karesine getirip o piyonu düşürmeye çalışmak ve aynı zamanda şahla ilgili sıkıntılar gündeme gelebilir. At D3, pardon, yanlış hatırlamıyorsam kale D1'den sonra terk ediyordu. Benim analizim olsa gerek. Burada kaçacak hiçbir yeri yok. At D3 oynarsa kale D3, E D3'ten sonra vezir çıkıyorum. Veya at C2 oynarsa az önce gösterdiğim gibi kale F1, kale F2 oynuyorum. Çünkü koyu renklere gitmek uygun değil. Dolayısıyla Carlsensiz düğün olmaz demiş olduk. Kendisi Güzel oyunlar oynadığı sürece bu kanalın konu olmaya devam edecek elbette. Şaka bir yana. Ben tabii onlar çok gündemde, oyunları çok fazla inceleniyor diye incelemek istemiyorum. Ama elbette güzel materyal çıkartırlarsa, hele hele kendilerini tebrik etmemiz gibi bir fırsat verirlerse bunu yaparız. Kendisine mutluluklar diliyoruz yeni hayatında. Ve sizler de umuyorum videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.